Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Komşunun Oğlu kitabının yorumunu çekeceğim. Dün bir tane duyuru paylaştım. Şimdi de hazır dedim, boş vaktim varken deneyi denemek istiyorum. Olursa olur, olmazsa artık yapacak bir şey yok. Şimdi kitabımız Komşunun Oğlu. Kapağı böyle, arkası da böyle ve içini de göstermek istiyorum. Çünkü içi benim en çok hoşuma giden yerlerden birisi. İçinin de böyle olması çok hoş. Ee, kamerada belli oluyor mu bilmiyorum da şuraları simli ve e, nasıl söyleyeceğimi de tam olarak bilmiyorum. Hani kitabın serisinin adı tam aklımda değil ama e, içinden size iki tane kitabın ismini söyleyebilirim. Panda Pandi ve Yaramaz Zıp Zıp. Onların üstünde böyle simli detaylar vardı ya, yapışkanlı, soyulur. İşte öyle bir e, iç kapağı var. Ve bunun böyle olması benim çok hoşuma gitti. Çünkü kuzenim de vardı ve benim de çok hoşuma gidiyordu öyle kitaplar. Tabii daha küçük yaşlarda okuduğumda. Şimdi de bu kitabın da böyle olması beni daha çok sevindirdi ve daha çok hoşuma gitti. Şimdi e, öncelikle bu kadardı. Şimdi yoruma geçmek istiyorum. En başta size konusunu anlatacağım. Daha sonra kendi yorumlarımı ekleyip videoyu bitireceğim. Şimdi e, video boyunca kitabı elimde tutmak istemiyorum. Çünkü birazcık kalın ama ilk zamanlarda tutabilirim diye düşünüyorum. Ve neyse, hemen uzatmadan videoya geçeyim. Şimdi ilk önce kitabın konusu çok tatlı bir aşk hikayesini anlatıyor. Aslında bir değil, tam iki tane aşk hikayesine ilk başlarda yer ediyor. Ve daha sonra o iki tane olan aşk hikaye, iki tane olan tatlı aşk, üç kişilik bir aşk hikayesi oluyor. Ve gerçekten, gerçekten de çok hoşuma giden tatlı bir aşk var. Ve bu tatlı aşkın yanında da çok tatlı bir şekilde bir arkadaşlık ilişkisinin ele aldığı bir kitap. Şimdi kitabın kalınlığı asla gözünüzü kork... Neyse, bunu kendi yorumlarımda söyleyeyim. <laughs> İşte bu arkadaşlık konusu, arkadaşlık ve aşk. Lara Seren hayatının tamamı üşengeçlik üzerine olmuş bir kız. Hatta bu kızın D N A'sına kadar kodlanmış bir üşengeçlik kavramı. Ve bir bu Lara'nın yanı sırasında da bir de Emre var. Emre de aynı şekilde üşengeç. Ve bunun da üşengeçlik D N A'sına kodlanmış. Hatta hayatının bir parçası olmuş. İkisi için de üşengeçlik tamamen böyle. Bir de karşıya yeni taşınan komşu kızı Su. Su ile Kıvanç kardeş ve Lara'nın bir gün ekmek almaya gittiği zaman hayatının, hatta Emre'nin hayatını da bu kadar değiştirebileceği aklına gelmezdi. Hatta kimsenin aklına gelmezdi. Emre'nin hayatı da e, aslında annesinin düşünceliği sayesinde değişiyor. Şimdi Ee, şöyleden üstünden bir anlattım ve şimdi birazcık daha ayrıntıya girmek istiyorum. Kitabı da şöyle kenara bırakıyorum. Şimdi şöyle anlatmak gerekirse konusunu, Lara bir gün ekmek almaya giderken, tabii istemeye istemeye, üşengeç ya, istemeye istemeye ekmek almaya gidiyor. Ekmek almaya giderken bir de ne görsün, yeni komşuları taşınıyor. Ve çocuk çok yakışıklı. Her zaman zaten bu değişmez. Her zaman kız yakışıklı birisine aşık olur ve daha sonra tatlı bir aşk oluşur. Hatta evlenirler. Neyse, yine bu da tabii klişeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor, aşık oluyor. Ve annesi de eve döndüğü zaman annesine söylüyor, işte yeni komşular taşınıyor, taşınıyorlar diyor Lara. Ve bir annesi de akşam için hazırladığı yemeklerden birazcık kaseye bölüp Lara'ya veriyor. Hadi sen bunları git komşuya götür. Hani yeni taşındılar, onların acelesinden telaşından yemek yapmaya zamanlar olmamıştır diyor. Ve o ekmek yemek götürdüğü zaman da Emre'nin hayatı değişiyor. Lara eve gittiği zaman karşısına Kıvanç'ın görünümü aksine, yani Kıvanç'ın görünümü sert bir yapıya sahip ve egolu bir yapıya sahip. Bunun aksine Su çok cana yakın, çok sempatik bir kız. Ve o sırada Lara ile tanışıyorlar ve Lara ile tanıştıktan sonra ertesi günde bir gezi planı oluşturuluyor ve bu gezi planı sayesinde hem Lara'nın hayatı değişiyor hem de Emre'nin hayatı değişiyor. Aslında tamamen Lara'nın Su'yla kurduğu arkadaşlık, acaba Kıvanç'la e, ne olur, Kıvanç hakkında birazcık daha bilgi öğrenebilir miyim düşüncesiyle kurulan arkadaşlığın daha sonra çok sıcak bir dostluğa dönüştüğünü okuduğum bir kitaptı. Şimdi yorumuna gelecek olursak öncelikle kendi yorumumdan size birazcık bahsedeyim. Ee, şunu söylemek istiyorum. Bu kitabı okumak isteyenler lütfen on üç ve on altı yaş aralığında olması gerekiyor. Tabii benim kendi düşüncem. Neden öyle söyledim? on iki yaşındaki bir kız da okuyabilir ama on iki yaşındaki bir kız tahminem, tahminimce şu an altıncı sınıf oluyor. Aslında o da okuyabilir. Ama beşinci sınıfta okumaya kalktığınız zaman ya da altıncı sınıfta okumaya kalktığınız zaman hoca kitabın kapağından aslında pek fazla bir şey diyemez ama içindeki e, az çok klişe içeriklerden dolayı karşı çıkabilir. Çünkü tam olarak içinde ne var ne yok bilmiyorlar. Bunun için e, okumanıza birazcık karşı çıkabilir. Ondan ötürü e, on üç ile on altı yaş bence en iyi bir yaş aralığı olabilir diye düşünüyorum. on yedi yaşındaki insanlar da okurken sıkılabilir. Şahsen ben şu an e, on altı yaşındayım. Sıkılmadan okuyabildim. Bakalım daha sonraki yıllarda yine sıkılmadan okuyabilecek miyim bilmiyorum. Tabii bu tamamen insanın kendi okuduğu kitaplarla da e, alakalı bir şey. Siz tamamen on altı yaşında olup çok fazla klasik kitap okuduysanız bu kitap size gerçekten sıkıcı gelebilir. Tabii bu yine benim kendi şahsi düşüncem, değişebilir.
Şimdi yorumunu e, anlatayım birazcık. E, kitabı okurken neler düşündüm, neler düşünmedim. Birazcık da size onlardan bahsetmek istiyorum. Bu kitabı okuduğumda, yani ilk okuduğum zaman da şöyle bir şey, yani o sevinci de, üzüntüyü de, her şeyi de iliklerime kadar hissettim. Hatta yer yer ağlayıp yerlerde gülmekten kitabı okuyamamıştım. Kuzenim de bu kitabı okurken onun da çok güldüğünü söyledi, yani güldüğünü fark ettim ve tamamen komedi ve romantik komedi tarzında yazılmış bir kitap olduğunun kanaatindeyim ben. Gerçekten Zehra Cansız'ın kalemi güzeldi. İlk zamanlarda bir tecrübesizlik varsa var ki bunu fark ettirse de daha sonraki zamanlarda yazdıkça hem yazmaya alışıyor hem de birazcık daha tecrübe kazandığı zaman sonraki sondaki sayfalara doğru Zehra Cansız'ın kaleminin de çok mükemmel olduğunu fark edebiliyoruz. En azından bana o üzüntüyü, o mutluluğu, o duyguların hepsini bana hissettirdiyse gerçekten bir şeyleri başarabilmiş demektir. Tabii bu benim kendi gözümde böyle. Siz böyle düşünmüyor olabilirsiniz. Karşıdan bakıldığı zaman tam bir ergen kitabı diyebilirsiniz. Aslında okuduğumuz kitapların bize hiçbir şey yok. Sadece okumak önemli değil mi? Bence okumak önemli. Yani bu ergen kitabı, bu kız kitabı diye ayrım yapmak bence birazcık saçma. Çünkü sonuçta biz okuyoruz, eğlenmek için okuyoruz. Bazen e, eğlenmek için okumadığımız kitaplar da oluyor. Mesela klasik klasik kitaplar gibi. Onlarda da birazcık daha geçmiş dönemi görmek ve onlar hakkında daha çok bilgi edinmek için okuyoruz. Yani eğlence kısmı var. Bir de eğlenceli olmayan kısmı var. Bilgi edinmek amaçlı var. <coughs> Ondan sonra başka ne söyleyebilirim? Ee, ilk okuduğumda ise bu Zehra Cansız'ın kalemini ilk başlarda pek fazla şey yapamamıştım. Fark edememiştim. Çok güzel bir kitap demiştim. Ama ikinci okuduğumda ise hem daha çok kitap okumuş hem kitaplar hakkında yorum yapabilecek kapasiteye, seviyeye geldiğimden ötürü kalemin arasındaki tecrübesizliği, tecrübeli, tecrübeyi fark edebiliyorum. Ve bu gerçekten e, aslında sadece benim değil, bu kitabı okuyan birçok insanın fark ettiğini düşündüğüm bir şey. Başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Birazcık da size karakterlerden bahsetmek istiyorum. Su tamamen kıskanç bir karakter ve sempatik bir karakter. Kıvanç da öyle kıskanç, Su'yun aksine ise daha böyle bir egolu bir karakter. Lara hem komik hem de birazcık daha böyle nasıl diyeyim üşengeç, sevimli, tatlı bir kız. Yani karşıdan bakıldığı zaman ne kadar yani komik olduğunu fark edebiliyoruz. Emre tamamen böyle kız gibi. <laughs> Onun bu halleri zaten insanı çok öldürüyor gülmekten. Ve başka e, hangi karakterler var? Mira, Tolga, Damla. Mira, Lara'nın ablası oluyor ve Mira ile Seren'in, Lara'nın arasındaki atışmaları birazcık e, yani komik hale getirmiş.
Damla, Mira'nın ve Lara'nın kuzeni. O da dediğim gibi birazcık kıskanç, güzel, yani güzel olduğunu umut ettiğim bir kız. Çünkü karakterleri hiç görmedim. Sadece aklımda canlandırdığım kadarıyla. Bak, karakterler de böyleydi. Yorumum, aslında yoruma, yorum eklemek istediğim o kadar çok fazla şey var ki şu an e, hiçbir tanesi aklımda değil. Ve annesinin düşünceleri sayesinde hem Emre'nin hem Lara'nın hayatının değiştiğini fark etmiştik bu kitapta da. Bunu daha önce de söylemiştim, yine de söylüyorum. Ben bu kitabı okurken gerçekten çok eğlendim. Okuduğum zaman da birazcık daha okuyayım, birazcık daha okuyayım. Ay şurası çok komikmiş, şu bölüm bitsin, şu sayfa bitsin diye diye kitabı bitirdim. Gerçekten kitap çok güzeldi çünkü. İlk okuduğumla ikinci okuduğum arasında pek fazla bir fark yok. Hani, en, e, hani en azından şöyle söylemek gerekirse ilk okuduğumda da kitapta çok gülmüştüm. İkinci okuduğumda da kitapta çok gülmüştüm. Çünkü e, Zehra Cansız'ın kalemi gerçekten güzel ve komik. Yazım tarzı öyle. Ondan sonra ilk okuduğumda ağlamıştım. İkinci okuduğumda pek fazla ağlamamıştım. Yer yer ağladığım yerler olmuştu. O da gerçekten çok böyle hüzünlendiğim yerlerde olmuştu. İlk okuduğumda ağlamıştım çünkü o karakterlerin yerine kendimi koyduğum zaman gerçekten çok hüzünlenmiştim ve dayanamayıp ağlamıştım. İkinci okuduğumda ise sonucunun ne olduğunu, nasıl sonuçlar getirdiğini bildiğim için o ağlama seviyesini maksimum seviyeye indirdim. Yine de ağladım çünkü dediğim gibi o duyguların hepsini böyle iliklerime, kemiklerime kadar hissetmiştim. Gerçekten yani <laughs> daha başka ne diyebilirim bilmiyorum ama bu videoda bu kadardı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve büyük bir ihtimalle ben bunu atarım. Çünkü gerçekten bu videoyu da çok hoşuma gitti. Neyse, benim diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda, bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.